Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altta da yazdığı gibi bir gün vlog çekiyorum arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki önceki videoda villa turu yapmıştım ve ilk videomdu. Arkadaşlarım şimdi ikinci videomla beraber sizlere de o zaman arkadaşlarım gelmemişti. Yani birazdan arkadaşlarım gelir ve vlog çekiyorum arkadaşlarım. Evet, ben şu şeyi şuraya koyayım. Tamam. O zaman arkadaşlarımın gelmesini beklemem lazım. O zaman arkadaşlarım ben burada biraz bekleyeceğim ya da yukarıdan laptopumu almaya gitsem. O zaman ben biraz kitap okumam lazım. Kitap okuyacağım. Evet. O zaman arkadaşlarım biraz bekleyelim ve arkadaşlarım gelmesini bekleyeceğim. Beklemem lazım. Of evet arkadaşlar, ben kitabı okudum ama hala gelmediler. Neyse biraz daha bekleyelim. Onlar için de arkadaşlarım gördüğünüz gibi böyle pastalar hazırladım. Çok şirinler. Aa, arkadaşlarım geldiler. Hemen kapıyı açalım. Koşun arkadaşlarım geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ablacığım biz geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunlar benim kardeşlerim ama arkadaşlarım gibiler ama ben kardeşlerim gibi görüyorum ama arkadaşlarım. O zaman siz valizlerinizi yerleştirin. Gelin bakalım. Hemen içeriye geçeyim. Geldik geldik. Ama çok zor oldu ya. Nasıl zor oldu? Mideniz bulandı mı hiç? Ya çok kötüydü bu yolculuk. Hiç bu kadar kötü yolculuk görmemiştim. Hı, evet çok kötü yolculuktu bu. <clears throat> Aa, doğru mu söylüyorsunuz? Neyse gelin biraz dinlenin. Olur ablacığım, hemen dinlenelim. Ablacığım senin o elindeki ne? Benim o elimdeki mi? Bu benim elimdeki olan kamera. Yani şu anda videodasınız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Selin, bu Melek, bu da Leyla. Benim adım da biliyorsunuz zaten Yağmur. Hadi geçelim o zaman. Ben o zaman siz de geleceksiniz. Tamam. Tamam o zaman. Gelin hadi bakalım montunuzu çıkarıp. Biz gidelim. Otur otur canım. Evet arkadaşlarım. Zaten benim arkadaşlarım bunlar. Of biz de gelelim hadi gidelim bakalım.
Yağmur, bizim bunları valizlerimizi götürelim mi yukarı? Yok yok, biraz bekleyin, sonra götürürüz. Yani sonra götürürüz yani, gerek yok. Aa Yağmur, bunlar ne? Bunlar benim YouTube'da kazandıklarım. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bunlar benim YouTube'da kazandıklarım. Zaten görmüşsünüzdür. Ay benim tuvaletim geldi. Tuvalete gitmem lazım. Tamam olur. Aa, şuraya gideyim. Oh, peçete aldım. İyi, buraya atayım işte. Ne olacak? Evet geldim. Biz yerleştirelim mi eşyalarımızı? Olur, hemen üst kata geçelim. Olur, ben hemen asansöre bineceğim. Bekle bizi. Gidelim hemen. Evet. Hemen ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlarım şimdi. Asansörü kapatalım ve ikinci kat. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben bunlara çok sinirleniyorum. Arkadaşlar konuşmadığıma bakmayın, şu anda açılmasını bekliyorum. Evet geldik arkadaşlarım, şu anda geldik. Ay. <laughs> Niye kapattınız? Evet. Oha, bizim odamız bu mu Yağmur? Evet, sizin odanız bu. Aa çok güzelmiş. Ya bir de biz çok gece başladık. Biraz yatabilir miyiz? Bilmem, siz bilirsiniz. Aa, bir şey diyeceğim. Bizim eşyalarımız niye burada? <laughs> Çünkü onların sizin eşyanız güvenlik getirdi zaten. Güvenlik mi var ki burada? Tabii ki de. Güvenlik var. Bilmiyor muydunuz? Dur ben şu kapıyı kapatayım. Yandı. Hı. Tamamdır. Şimdi o zaman yatmak isteyenler yatsın. Geceliklerini giyinebilirler. Ya biz böyle yatarız, merak etme. Tamam olur. O zaman ben yatayım hemen. Ay burası benim yatağımdı değil mi? İstediğin yere yatabilirsin. Tamam.
Tamam. Bir de onlar en küçüğüm, o en küçüğümüz olduğu için en küçüğümüz yatıyor. Şimdi size makyaj masamızı göstereceğim. Evet. Bu şekilde. Burası bizim laptopumuz. İşte benim laptopum var. Siz de kullanacaksınız. Aa çok güzelmiş. Burası neresi peki? Dinlenme yeri. Tamam. Of, zaten çok şey yaptık. Üstümü değiştirmem lazım. Tamam o zaman siz üstünüzü değiştirin. Ben de şurada oturacağım. Arkadaşlarımla beraber. Olur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlarım geldi. Onlar da üstünü değiştirecek şimdi. Hemen üstünü değiştirsinler. Biz de bekleyelim o zaman. Biz üstümüzü değiştirdik. Aa, değiştirdiniz mi? Makyaj masam neredeydi? Şu taraftaydı. Siz istediğinizde bakabilirsiniz. Tamam olur. Bakayım burada. Aa, bu kedilere bak. Bunlar senin mi kedilerin? Evet, benim kedilerim. Anladım. Çok güzellermiş. O zaman maske. Aa, bu maske çok güzel. Tamam, ben yapayım o zaman bunu hemen. Ben maskemi yaptım. Ben de krem süreceğim. Evet. Ben de krem sürdüm. Aa, bunlar gözlüklerin mi? Çok güzeller. Lensler bile var. Lensleri takmak istiyorum. İstediğinizi alabilirsiniz kızlar. Tamam olur, alıyoruz zaten. Evet. Ya ben şu kediyi çok beğendim. Ay ben bunu beğendim. Ben de bunu. Hadi gidelim şeyin yanına. Yağmur'un yanına. Biz geldik. Evet arkadaşlar. Gelmişler. Aha, sen yüz maskesi mi yaptın? Evet. Ben burada oturacağım. Kedilerimi beğendiniz mi peki? Hatta beğenmek ne? Bayıldık bayıldık. Ben şurada dinlenerek biraz laptop bakabilir. Aa, sen niye bana soruyorsun? Benim adım Yağmur. Ben herkese izin veririm. Buyurun bak bak. Hatta en güzeline bakabilirsin. Tamam, ben de biraz kedilerle oynamak istiyorum. Çok şirinler. Olur.
Çok tatlısın, çok tatlısın. O biri nereye gitti ki? O birikisi nerede? Ha, o yatıyordu. Benim aklım şaş. Kızlar, değişik gibi. Onu uyandıralım mı? Olur vallahi, hadi. Zaten senin yüzünde yüz maskesi var Leyla'cığım. Ondan dolayı ben anlaştım. Hadi koşalım. Hadi bakalım. Ay, bakalım bakalım. Benim arkadaşlar şu anda seninle şaka yapacağım. Arkadaşlar ben şu kenardan çekeceğim. Ben de buradan böyle yatacağım ve böyle yapacağım. Yatmış gibi. Şimdi ben de bağırıyorum. Tamam olur. Yağmur, doğru düzgün çek olur mu? <laughs> Olur, ben YouTuber'ım. Aa! Aa! Ay! Ay, o kimdi lan? O kimdi? Ay, sen mi gitmesen mi? Oo. Ay, o kim? <laughs> Benim şapşal. Leyla sen miydin? Ya niye beni burada korkutuyorsunuz ya? Ne yapalım? O zaman aşağı inelim. Tamam, ben de şu maskeyi çıkardım. Çıkartacağım ya. Uf, çok sinirlendim. Ben şu kitabı alacağım ya. Okumam lazım. Tamam o zaman hadi gidelim aşağı. Olur. Şöyle. Ay. Kafam karıştı sizin yüzünüzden. Geçelim bakalım buraya. Ben ilk öne geçeceğim çünkü YouTube elini çekiyorum. Evet arkadaşlarım, o zaman ben şimdi durdurayım ve aşağı gidelim. Çünkü beklemenizi hiç istemem. O zaman ben durdurup hemen aşağı indiğimde çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz aşağı indik. Arkadaşlar bu ses olmasına bakmayın, sesi açmışım. Evet. Şimdi asansörü kapatalım. Bir de valizleriniz burada kaldı. Ya bir şey olmaz, ne olacak, hemen gidelim. Hadi gezelim bakalım. Kitap okuma yeri miydi orası? Evet, kitap okuma yeri. Ay düştüm ya. Tamam, ben burada oturuyorum o zaman. Olur. Ben de kitap okumayı düşünüyorum. Kitabı alayım o zaman. Olur, sen de alabilirsin. Tamam. Tamam Yağmur. Bak beni sinirlendirme. Sakın öyle konuşarak okuma. Tamam be. O zaman sen de gel, acıktıysan yemek yiyebilirsin. Leyla'cığım. Tabii ki de. Tamam, çok teşekkür ederim, yiyeyim.
Ay. Tamam, teşekkür ederim. Evin biliyor musun çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Evet. O zaman arkadaşlarım zaten biraz da geç oldu. Birazdan gece de olur. O zaman ben size gece olduğunda vlogumu açacağım. Biz de biraz oturacağız. Kitap okuyacağız ya da ben tabletle telefona bakmak istiyorum. Falan filan arkadaşlarım. O zaman sonra yattığımız vlogu size açacağım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, biz biraz oturduk işte, hala o birleri de böyle video izliyor. Arkadaşlarım oyun dondu. Evet, öbürleri de zaten böyle <laughs> hemen şey yapıyorlar böyle. Evet arkadaşlar, bu arada derseniz ki lambalar yoktu, nasıl geldi? Arkadaşlarım da lambaları getirmemişlerdi. Kargo ile sipariş ettik ve şimdi bugün getirdiler. Şöyle bir lambamız var, çok güzel. Evet, o zaman biz yukarı çıkalım. Evet ya, benim çok uykum geldi. Evet tamam, şu kitapları buraya koyun ya, okuruz sonra. Olur. Ben yukarı çıkayım arkadaşlarım. <laughs> Arkadaşlarım o zaman kapatıyorum şimdi. Durdurup hemen yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlarım, biz de geldik. Oh. Arkadaşlarım biz yatmadan önce şimdi ilk öncelikle ne yapacağız? Üstlerimizi değiştireceğiz ve böyle rahat bir şeyler giyeceğiz. Daha geceliklerimizi daha eski evden getirmediğim için maalesef ne giyineceğim? Bunu giysek. Ben bunu giyineceğim. Evet, giyindim bile. Ben bunu giyineceğim o zaman. Olur. O zaman ben de bu geceliği giyineyim. Tamam. O zaman ben de o zaman şunu giyeyim. Olur. Evet. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada laptopu şuraya koymayın ya kızlar. Orada düşer düşer falan. Aa, köpüklerimizi de yatırmamız lazım.
Aa, bu saatte kim geldi arkadaşlarım? Aa, bir aşağı bakalım bakalım kızlar. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım ve aşağıda buluşalım. Durun kızlar, bekleyin, bir şey olması lazım arkadaşlar. Bir de biz asansörden indik geldik. Kızlar bir şey olması lazım. Bir durun, gece yarısı kim gelebilir ki, bekleyin. Aa, siz mi geldiniz? Teşekkür ederim şeyiniz için. Bir şey değil, bir şey değil. Tamamdır. Ben bunu yukarıya taşıyayım mı?
Niye gelmişsin şuraya?
Olur, taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu üst kata taşısınlar. Biz de üst kata gidince videoyu da açacağız zaten. Evet arkadaşlar, köpüşlerimiz için burayı da hazırladık. O zaman kızlar siz yatmaya başlayın. Ben hemen şey yapacağım. Şu köpükleri getireceğim. Buraya koyacağım ve siz yatmaya başlayın. Olur. Olur. İyi geceler. İyi geceler. Sana da iyi geceler. Var. O zaman köpüşleri getireyim bakalım. Hadi bakalım. Ah, ikisi de sığdı. O zaman oyuncaklarını da şuraya koyayım. Belki kalkarlar oynarlar. Yatağın üstüne neyse bizim yatağımızda yatsınlar bunlar. Kızlar olur. Hatta çok güzel olur. Tamam, biz bunu alıyoruz. Ay. Tamam. O zaman arkadaşlarım hepimize iyi geceler ve ne diyoruz? Görüşürüz. Peki arkadaşlarım, unuttunuz. Şimdi ben size söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.